Merhaba arkadaşlar, ben Cahit Zarifoğlu İmam Hatip Ortaokulu Rehber Öğretmeni ve Psikolojik Danışmanı Kerem Çınar. Bugün sizlerle uzaktan eğitim sürecinde ders çalışma alışkanlıklarından bahsedeceğiz. İçinde bulunduğumuz süreçte hepimiz için yeni olan eğitim öğretim faaliyetlerinin online yapılması ve bu durumun kendi isteğimiz dışında gelişmiş olması. Dolayısıyla bu süreç hepimiz için yeni alışkanlıkları gerektirmekle beraber iç disiplinimizi geliştirmenin önemine de dikkat çekmekte. Her ne kadar teknolojiyle daha erken yaşlarda tanışmış olarak daha barışık bir kuşak olsanız da bu süreçte evden eğitime devam etmekte zorlanabilirsiniz. Dikkatiniz aile üyelerinden, televizyondan, sosyal medyadan veya yakınlarınızdan gelecek haberler gibi çeşitli faktörler tarafından kolayca dağılabilir. Bir yandan Covid-19 ile ilgili kaygılarınızla mücadele ederken kendinizi motive veya üretken hissedemeyebilirsiniz. Evden eğitim alma ve odaklanmayı sürdürmek sizi zorlayabilir. Endişeye kapılmayın. Başlangıçta dezavantajlı gibi görünen bu yeni durumu esnek bir çalışma ortamıyla eksik olduğunuzu bildiğiniz ders konularında daha çok gelişme kaydedecek şekilde avantaja çevirebilmek de mümkündür. Sanal ortamdaki derslerinizi düzenli olarak takip etmek, eğitiminizi destekleyici diğer kaynaklardan ders çalışmak ve ayrıca kitap okumak günlük rutinlerinizi aksatmamak konusunda denetim ve kontrol sahibi olma hissinizi de artıracaktır. Akademik gelişiminizi devam ettirebilmek ve ders konularının birikip sizler için daha zorlayıcı hale gelmesinin önüne geçmek için size bazı ipuçlarından bahsedeceğim. Olağan dışı işleyiş gerektiren bu süreçte uzaktan eğitimden olabildiği kadar çok fayda sağlamaya gayret edin. Evde sınıfa ya da kütüphaneye gidiyormuş gibi bir çalışma düzeni oluşturmaya çalışın. Gününüzü planlayın. Uyanmak, kahvaltı yapmak ve giyinmek için bir zaman belirleyin. Yerleşik bir rutin kurmak zamanınızı yapılandırmaya ve çalışmaya geçmenize yardımcı olabilir. Güne hafif egzersiz ve sağlıklı bir kahvaltıyla başlamak derslerinize daha iyi konsantre olmanızı sağlayacaktır. Peki evde çalışma ortamı nasıl olmalıdır? Evdeki çalışma ortamının size uygun olarak düzenlenmesinde aile üyelerinizden destek alabilirsiniz. Öncelikle kendinize derslerinizi dinlemek ve çalışmalarınızı yapmak için özel bir yer belirleyin. Çalışma alanınızdan dikkatinizi dağıtacak her türlü gereksiz eşyayı çıkartın. Çalıştığınız alanın yeterince ışık aldığından ve havalandırılmış olduğundan emin olun.
Çalışma alanınızda öncelikle rahat çalışabileceğiniz bir masa olmalı. Masa üzerinde yalnız o saatte çalışacağınız ders materyalleri, kitaplar, not alacağınız bir defter bulunmalı. Su haricinde içecek ve yiyecek olmamalı. Çalışma ortamınız ne çok sıcak ne çok soğuk, uygun sıcaklıkta olmalıdır. Çalışma alanınız ile dinlenme alanınız arasında fiziksel bir sınır oluşturmak evden eğitim alırken odaklanmanıza yardımcı olabilir. Yatağımız ders çalışmak ve online dersleri izlemek için uygun bir yer değildir. Yatak bize uykuyu çağrıştıran bir yer olduğu için dikkatimizin daha aktif olabileceği başka bir çalışma alanı belirlemek daha uygun olacaktır. Çalışma alanımızda televizyon olmamalı, varsa dahi kesinlikle açılmamalıdır. Eğer mecburen ortak kullanılan salon, oturma odası gibi alanlarda çalışmak zorundaysanız televizyonun açılmaması veya açılırsa sesinin sizin dikkatinizi dağıtmayacak şekilde kısık olması için aile üyelerinden yardım isteyebilirsiniz. Peki canlı ders takibi nasıl olmalıdır? Dersleri canlı ders saatlerinde düzenli olarak aktif katılımla takip etmeye özen gösterin. Böylelikle canlı ders sırasında anlamadığınız yerleri sorup netleştirme, anlık geri bildirim alabilme ve konuyla ilgili sınıf içi tartışmaları takip edebilme fırsatınız da olacaktır. Ayrıca düşüncelerinizi ve sorularınızı sanal ortamda söz isteyerek ya da yazarak ifade etmek, sınıf ortamında yüz yüze paylaşmaktan daha rahat gelebilir. Dersleri canlı takip etmek zamanı yapılandırmanıza da yardımcı olacaktır. Bu noktada siz öğrencilerimizin motivasyonlarını yüksek tutması ve öz disiplin sahibi olması bizim için çok değerlidir. Dersleri dinlerken rahat bir oturuş pozisyonunda olmanız, kambur durmamanız, boynunuza dikkat etmeniz omurga sağlığınız açısından önemli. Uzun süre ekrana bakacağınız için ekrana çok yakın olmamanız, gerekli mesafeyi korumanız göz sağlığınız açısından gereklidir. Bilgisayar ekranınızın göz hizanızda olduğundan emin olun. Gerekiyorsa altına yükseltmek için kitap benzeri destekler koyabilirsiniz. Canlı ders saatlerinde konsantrasyonu sağlamak ve dikkatinizin dağılmasını en aza indirmek için telefonunuzu bir kenara bırakmak, uçak moduna almak, mesajlardan ve sosyal medyadan gelen bildirimleri ve alakasız web sayfalarını kapatmak önemlidir. Canlı dersler sırasında not almak dikkatinizi sınıf içeriğine yönlendirmenize yardımcı olabilir. Çalışmanız gereken dersleri ya da bitirmeniz gereken ödevleri her gün tamamlayabilecek şekilde küçük görevlere bölebilirsiniz. Büyük bir görevi daha küçük parçalara bölmek, işleri daha kolay baş edebilecek hale getirebilir ve onları bitirmek için daha motive olmanıza yardımcı olabilir.
Kendinizi işlerin tamamlanmasından sorumlu tutmak için çalışma planınızı arkadaşlarınızla veya aile üyeleriyle de paylaşabilirsiniz. Şu anki eğitim sürecinde ders sürelerinin örgün eğitimde yapılan ders sürelerinden oldukça kısa olması, ders sonrasında ilgili konuyu yeteri kadar tekrarlamanız için size ek bir fırsat sağlayacaktır. Gerekli tekrarları yaparak ve ayrıca ek kaynakları takip ederek derslerinize okuldakine benzer sürelere yakın şekilde zaman ayırabilmek sizi zaman yönetimi konusunda da geliştirecektir. Uzun süre ekran karşısında olmanın olumsuz etkilerini en aza indirmek için lütfen dersler bittiğinde de programınızda fiziksel egzersizlere yer verin. Günün geri kalanında ekranı daha az kullanmak sağlığınız için yararlı olacaktır. Tıpkı okul döneminde olduğu gibi akşam yatış saatlerinize dikkat etmeniz önerilir. Gününüzün verimli geçmesinde uykunuzu almış olmanın etkisi oldukça büyük. Günlük en az 6-8 saat arası uyumak sizin derslerinize daha iyi konsantre olmanızı sağlayacaktır. Bu dönemde sağlıklı beslenme hem zihnen hem de bedenen daha güçlü olmanızı sağlar. Canlı derslerden veya uyumadan önce ağır, yağlı ve fazla yemek yememeye özen gösterelim. Ders sırasında dikkatinizin dağılmaması için aktif dinleme yapmaya özen gösterin. Sınıfta olduğu gibi derse katılım göstermek, aralarda sorular sormak, dersteki dikkatinizi korumanızı ve daha iyi öğrenmenizi sağlayacaktır. Derslerinizi önceden çalışmak ve ödevlerinizi yaparak derse hazırlıklı gelmek o dersin verimini artıracaktır. İçinde bulunduğumuz sürecin verimli bir şekilde geçirilmesi sizin iç motivasyonunuzla yakından bağlantılı. Normal okul günlerine döndüğümüzde bu süreci iyi bir şekilde değerlendirmiş olmanın artılarını göreceksiniz. Peki ders çalışma programı yapılmalı mıdır? Normal okul döneminde olduğu gibi ödev ve çalışmalarınızı organize etmek için kendinize göre bir çalışma programı hazırlamanız başarınızı artırabilir. Öncelikle kendinize kısa ve uzun vadeli amaçlar belirlemeli ve hedefler koymalısınız. Unutmayın, hedefsiz insan rotasız gemiye benzer. Rüzgar nereye eserse oraya savrulur ve gideceği yere ulaşamaz. İyi bir program ağır değil, esnek bir yapıda olmalıdır. Bir derse ait süre 4-5 saat gibi uzun bir zamanı almamalıdır. Sözel veya sayısal dersler ard arda gelmemelidir. Programda dersin zorluk derecesine göre 10 veya 15 dakikalık dinlenmelere yer verilmelidir. Ancak bu dinlenmelerde televizyon, bilgisayar ya da cep telefonu ile ilgilenilmemelidir. Hazırlanan program aksatılmamalı, isteyerek uygulanmalıdır. Zorlandığınız dersleri programınızın başındaki saatlere koymaya çalışın. Programın içeriği öncelikle konu tekrarına, çoğunlukla ise ders çalışmaya ve test çözmeye ayrılmalıdır. Günlük, haftalık ve aylık tekrarlar programa yansıtılmalıdır.
Ayrıca haftalık test takip çizelgesi kullanmak, her gün çözülen soru sayılarını, doğru ve yanlışları kaydetmek, kaç sayfa kitap okuduysak bunu çizelgeye işlemek öz denetiminizi artıracak, motive edecek, eksik konu ve kazanımları tespit edip tekrar çalışmak için sizlere fırsat sağlayacaktır. Çalışmalarınızda verimi artıran diğer bir konu da tekrar yapmaktır. Günlük tekrarlar o gün işlenen derslerde aldığımız notları, önemli noktaları okumak veya sayısal derslerde yapılan işlemleri kısaca tekrar etmek şeklinde yapılır. Haftalık tekrar, hafta sonunda tüm hafta boyunca aldığımız notları gözden geçirmektir. Aylık tekrar, ay sonunda bütün öğrendiklerimizi kısaca gözden geçirmektir. Unutmayın, tekrar öğrendiğimiz bilgilerin kısa süreli bellekten uzun süreli belleğe aktarılmasını sağlar ve öğrendiklerimizi unutmamızı engeller. Okul döneminde olduğu gibi ödevlerinizi ve ekstra çalışmalarınızı gün içinde bitirmek, zamanınızın geri kalanını ailenize ve sevdiğiniz aktivitelere ayırmanıza sağlayacaktır. Zorlandığınız konular için öğretmenlerinizden olduğu gibi arkadaşlarınızdan da yardım isteyebileceğinizi unutmayın. Görüntülü çalışma grupları oluşturarak arkadaşlarınıza olan özleminizi de azaltabilirsiniz. Tüm gün evde kalmak bazı yeni alışkanlıklar da beraberinde getirmekte. Ancak oluşturduğumuz alışkanlıklar her zaman bizim için en iyileri olmayabilir. Kendinize evde sağlıklı bir rutin oluşturduğunuzdan emin olun. Sağlıklı bir rutin, bilişsel aktivitenin yanı sıra fiziksel hareket, aileyle geçirilen zaman ve hobileri de içerir. Kendinize karşı dürüst olun. Unutmayın, derslerinizi ne kadar aktif dinlediğiniz, zamanınızı ne kadar etkin kullandığınız ve ne için kullandığınız sadece sizin kontrol edebileceğiniz ve günün sonunda sadece sizi olumlu veya olumsuz etkileyecek bir konu. Bu süreci iyi yönetebilecek tüm becerilere sahipsiniz. Unutmayın ki bu geçici bir dönem. Eninde sonunda normal hayatlarımıza geri döneceğiz. Bu geri dönüş gerçekleştiğinde hepimiz evde kaldığımız süreyi nasıl geçirdiğimizin etkisini hissedeceğiz. Siz öğrencilerimizin öncelikle kendinizi, sevdiklerinizi ve başkalarını korumaya özen göstererek, yeni öğrenme ortamını eğlenceli bir formata çevirerek, uzaktan eğitimden en yüksek faydayı sağlamaya yönelik bir motivasyon sergileyeceğinizi düşünüyoruz. Hepinize başarılar diliyorum. Sağlıcakla kalın. Videoyu beğenmeyi ve Dijital Okulum kanalımıza abone olmayı unutmayın.